Bakalım bugün ne yapacağız? Önce tıraş olmakla başlıyoruz. Berberdim ha. Van'ın sondan birinci berberidir. Ferhat, sana dedim ya, sana bir sürprizim var.
Bazen Allah razı olsun deriz ya. Bir düşünün bu kabul olsa. Allah razı oldu. Ne demek? Acaba yeryüzünün kıtalarını size verseler yerini tutar?
Solucan helal mi haram mı? Evet, yani zaman. Arkadaşlar Ferhat'la çarşıda gezdik. Ablası ameliyattan çıkmış. Ablasının yanına gidiyoruz.